Herkese sevgiyle merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü, tadı, her şeyle 10 numara 5 yıldız olan revani tarifim var. Bugün revanimi tart kalıbında ve kremalı olarak yaptım. İnanılmaz lezzetli, süper bir tarif oldu. Muhallebili revanimiz için gerekli malzemeler: 2 tane yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un ve 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Kreması için 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı nişasta tepeleme, 1 yemek kaşığı un, 1,5-2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı labne peyniri, 1 yemek kaşığı tereyağı ve vanilya. Şerbeti için 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, 1 dilim limon. Hemen yapımına geçelim. Yumurtamı çırpıp üzerine vanilya ekliyorum. Daha güzel, hoş bir kokusu çıksın diye. 1 çay bardağı şeker ekleyip çırpmaya devam ediyorum. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar çırpıyorum. Güzel bir karışım sağlayıncaya kadar. Üzerine 1 su bardağı irmik ekleyip çok az çırpıyorum. Eleğime 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu alıp eliyorum. Eleme çok önemli. Keklerde ve bu tarz tatlılarda muhakkak eleyelim. Evet, eledim. Şimdi düşük devirde çırpıyorum. İyi bir karışım sağlayıncaya kadar. Tart kalıbımı tereyağıyla yağladım. Her tarafına sürdüm. İsterseniz normal klasik tart kalıbını da kullanabilirsiniz veya yuvarlak borcamda kullanabilirsiniz. Evet, revanimizi kalıba boşaltırken dikkat etmemiz gereken husus, ortadan başlayarak döküyoruz ve daha sonra bir spatula ile düzeltiyoruz. Her tarafın eşit şekilde olması için. Revanimi 180 derecelik fırında pişiriyorum. Üzeri kızarıncaya kadar. Evet, revanim pişti. Şimdi ters çeviriyorum. Soğuduktan sonra ters çeviriyoruz. Kontrol etmek için ters çevirdim ve tekrar kalıbıma geri aldım. Şerbeti için tencereye 1,5 su bardağı şeker alıp üzerine 2 su bardağı su ekleyelim ve 5 dakika kadar kaynatalım. Çok fazla kaynamayacak. Üzerine 1-2 damla limon sıkıp ve tekrar 1 dakika kadar kaynatalım. Şerbetimizi dökerken her tarafa gelecek şekilde dökelim. Özellikle kenarlarına çok dikkatli bir şekilde dökelim.
Revanim soğuduktan sonra önce ters çevirdim. Çünkü bazen kalıpta çıkamayabiliyor ve şerbetini döktüğümüzde kalıba yapışmış olacak. Ben kontrol etmek için önce ters çevirdim. Ve şimdi şerbetini döküyorum, dinlendiriyorum. Revanim şerbetini çok güzel çekti. Tekrar servis tabağıma ters çevirip hemen kremasını pişiriyorum. Sos tencereme un ve nişastamı aldım. 1 yemek kaşığı demiştim. 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde kullanalım. 1-2 yemek kaşığı şeker ekleyelim ve üzerine 2 su bardağı süt ekleyip pişirelim. Topak kalmayacak şekilde önce karıştırıp öyle pişirmeye başlayalım. Bütün sütlü tatlılarımızda olduğu gibi. Sürekli karıştıralım. Evet, gayet akışkan bir muhallebi oldu. Bekleyeceği için biraz daha katılaşacak. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, labne peyniri ve vanilyamı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Soğuduktan sonra revanimin üzerine dökeceğim. Muhteşem bir krema oldu. Bunu başka tatlılarınızda da kullanabilirsiniz. Oldukça hafif ve çok lezzetli. Bakın kremam dondu. İyice yoğunlaştı. Revanim çok güzel dinlendi. Şerbetini çok iyi çekti. Revanimin çukur kısmına kremamı alıp güzelce bir spatula ile düzeltiyorum. Bu tarif çok güzel, inanılmaz lezzetli. Gerçekten tadı damağınızda kalacak kadar iddialı bir tarif. Dikkat ettiyseniz şerbetinde çok şeker yok. Kremasında çok az şeker var. Onun için ağır bir tatlı olmuyor. Çok hafif oluyor. Evet, güzelce düzelttikten sonra biraz dinlendirip daha sonra üzerine süslüyorum. Ben bugün süslememi önce file fıstık kullandım. Kenarlarına fındık kullandım. Pirinç fındık ve pirinç fındığın kenarına da Hindistan cevizi olarak daireli şekilde süsledim. Bu süsleme şekli gerçekten çok güzel oldu. Revanimin tadına tat kattı, daha çok lezzetlendirdi. Tabii siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz sade Hindistan cevizi, fındık, fıstık nasıl arzu edersiniz. Ama bu şekilde süslemenizi tavsiye ederim. Çünkü inanılmaz lezzetli bir tatlı oldu. Revanimi süsledim. Süsleme işim bitti. Şimdi dilimliyorum. Revanim tam 12 kişilik oldu.
Keserken özellikle sizler için yavaş kesiyorum. Bu şekilde revani ve tartlarınızı kesebilirsiniz. Bu çok pratik bir yöntem. Önce 4'e kesip sonra her parçayı 3 dilime kesiyoruz. Tam olarak 12 dilim çıkıyor. Yani 12 kişilik revanimiz oluyor. Muhallebili revaninizi geceden de yapabilirsiniz. Dinlenmiş olacak. Daha da güzel olabilir. Şerbetli tatlı ve kremalı muhallebili tatlıları birleştirmeyi çok seviyorum. Çünkü ortaya inanılmaz bir tat çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor. Muhallebili Kemalpaşa tatlısı da yapmıştım. O da çok güzel olmuştu. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü damağınızda inanılmaz bir tat bırakacak. Muhallebili revani tatlımı yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Tatlımı beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve tabii ki sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma hemen abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.